Yago TV'den hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vlogger to Viral mi öyle bir şey oynayacağız. Bir dakika. İşte ben de yeni başladım. Hiç bakmadım. Böyle bir ekran geldi karşıma. Vlogger Viral ola hoş geldiniz. İnternet ünlüsü olmaya hazır mısınız? Bildiğiniz YouTuber oyunu işte. Ben internet perisiyim. Sizin rehberiniz olabilirim. Perimeri başladı. Her şeyin bir sırası var. Nasıl görünüyoruz? Şimdi böyle bir adamımız var. Şöyle yapabiliriz. Bir dakika. Şöyle hafif veyahut da beyaz olsun adamımız. Kıyafetlerimiz böyle olsun, böyle olsun, böyle olsun. Bu biraz kıza benzedi. Ben erkek alayım. Erkek kıyafeti yok mu burada? Heh, böyle bir şey olur. Tamam. Harika. Şimdi kanalımıza bir isim verelim. Yago TV. Harika bir isim. Sizi şimdiden en çok izlenenler listesinde görebiliyorum. İlerletelim. Oyun başlıyor sanırım. Bu sizin yatak. O. Yani profesyonel vlog stüdyonuz. Yani yatak odanız diyecekti. Yani profesyonel vlog odanız falan bir şey dedi. Hadi ilk videomuzu yapmaya başlayalım. Şimdi buradan sanırım başla diyoruz. Başla. Bu konulardan birini seçin. Son zamanlarda hangisi trendtir ki acaba? Oyun, eğlence, kediler, teknoloji, köpekler, spor, müzik, sinema, yemek, seyahat, kitaplar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim kanalım oyun kanalı olduğu için ben hemen oyuna tıklıyorum. Evet, oyun. Video yaparken daha hızlı yapmak için ekrana dokunun. Tap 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 video yapıyoruz şu an. Tıklıyoruz tıklıyoruz arkadaşlar, video oluyor. Yaptık.
Videoyu yaptık. Yayınla. Vay, oyun konulu muhteşem videon resmen patladı. Tamam. Futbol oyunu mu oynuyor? Tamam. Bu sizin kanalınız. Burada videolarınızı izleyebilir ve kanalınızın yorumlarını yönetebilirsiniz. İzleyicilerinize kulak verip hatırla neyin trend olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu kanalı daha yeni buldum. Abone olabilirim. Bu ne be? Aferin. Yeni yorumlar almaya devam edeceksin. Bu nedenle sık sık kontrol et dedi. Harika. Şimdi videoları daha yapabilmek için bir şeyler alalım. Dizüstü bilgisayar alalım. Çıkalım. Şimdi bir videomuz. Şimdi her video sana daha fazla izlenme verecek. Video yapımı hakkında her şeyi öğrendiniz. Daha fazla yapmaktan çekinmeyin. Başla. Yine oyun videosu çekelim. Hemen videomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Tıkla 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 hızlıca tıklıyoruz. Videomuzu yapacağız şimdi. Bu videolara başlık falan koyma yok mu? Yalnız oyun güzelmiş. Ya biraz sıkıcılığı var ama yine bir Tycoon oyununa göre güzel telefondan. Çekil, video yapıyorum. Ha. Evet. Yalnız arkadaşlar bu videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ya çünkü sonuna kadar izlemiyorsunuz. Ben bunun analizlerini yapıyorum. Hatta videonun başında da gösterdim size. Kanalımı izleyenlerin neredeyse %69'u mu ne? Şey yapıyor. Abone olmayan kullanıcılar. Lütfen ama böyle yapmayalım. %69 abone olmayan kullanıcılarsa yani olmaz böyle. Abone olmanız gerekiyor. Yayınlayalım videomuzu. Tamam. Peki. Şimdi kanalımıza gelelim. Videoların günümü şenlendiriyor. Biri bana nasıl yorum atıldığını öğretebilir mi? Atmışsın kardeşim. Bu kanal kaymaklı kadayıftan <laughs> daha güzel. Çok güzel bir yorummuş bu.
Arkadaşlar ya böyle yorum mu olur? Heh. Bu kanal aynısı. Yemek kursuna daha yeni başladım. Eğlenceli. Bütün kedileri kucaklamak istiyorum. Bunu şimdiye kadar nasıl izlemedim? Bu şey de ne? Evine dön. Bir kedi sever misin? Yemek tarifi videosu yap. Yemeklerle ilgili daha fazla video yap. Kediler köpeklerden çok daha iyi. Bu şey de ne? Kedileri seviyorum. Yemeklerle ilgili daha fazla video yap. Bu kanal kaymaklı kadayıftan daha güzel. Yemek kursuna daha yeni başladım. Biri bana nasıl yorum atıldığını öğretebilir mi? Çılgın kediler yaşasın. Lütfen daha fazla kedi videosu yap. Bütün kedileri kucaklamak istiyorum. Bir sonraki video ne zaman ya? Ne? Benim de evren mi yazıyordu orada? İnternetin garip tarafına denk geldim yine. Köpekler çok pasaklı, çok sinir bozucu. Kediler sarılmaz ki sıkıcıdırlar. Sıkıldım. Güzel yemek tarifleri var mı? Mevcut yorum yok. Güzel bir şeyler alalım. Neyimiz var? Dizüstü bilgisayarımız var. Alalım. Hadi dizüstü bilgisayarı geliştiriyoruz. Paramız bitti. Video başına 360 abone. Oha, keşke böyle olsa. Şimdi isterseniz yavaştan bir videoya da başlayalım. Şöyle nasıl oluyor? Ya biraz değişik. Şimdi kediyle ilgili çok şey söylediler. Bu yüzden kedi diyeceğim. Sonra hayır. Ne? 29 dakika mı? Bas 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 bas. Böyle bir şey olmaz. Oha lan. Ben 29 dakikada bir video yapmıyorum. Bas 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 bas. Şu an abanıyorum arkadaşlar. Ama bu kadar oluyor. Neyse ben videoyu durdurayım. Ondan sonra yaparız. Bekle. Ve arkadaşlar çok az kaldı neredeyse. Videomuzu tamamlayacağız. Yani çok uzun sürmedi aslında. Tamamladım. Ama yani biraz sıkıcı oldu.
Tamam, çektiğim videoyu bitirdim. Sen çalışırken insanların kanalına gösterdiği tepkiler. Çok sevilmiyor hala kanalım ama en azından biraz abonemiz var. 850 abonemiz var. Ya hep böyle şeyler çıkarıyorlar. Beğendiniz mi? Şey yaptım. Birinci. Güzel kanal, teşekkürler. Bir kedi sever misin?
Burada mı? Sen burada mı yatıyorsun?
Arkadaşlar şimdi yorumlara da baktım, öyle değişik bir video yoktu. Kanalımız 850 abone oldu. Ve dizüstü bilgisayarı da geliştirdim. Fullledim dizüstü bilgisayarı. Böyle posterler yapıştırdım arkaya. Aldım onları. Böyle onlar bayağı şey kazandırıyor. Abone kazandırıyor. Neyse, bu videomuzun sonuna geldik. Ben de öyle artık kendime bir video düzeni koydum. 3 günde bir video atacağım size arkadaşlar. 3 günde bir. Yani çok uzun bir sürede değil. Kısa bir sürede değil. Orta bir süre. Gayet güzel bir süre. Yani bu aralıklarda beni takip ederseniz gayet güzel videolarım olacak. Şimdi kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bütün videolar size siz haberdar olun, bütün videolarımdan siz haberdar olun, bildirim zilini açın. Ondan sonra bir de yorumlara eğer böyle serileri beğendiyseniz, mesela ne bileyim ben şu seriyi beğeniyorum, bundan daha çok şey çek veyahut da bu oyunu deneyebilirsin, bu oyun güzel bir oyun diye yazın yorumlara. Çünkü bunlar önemli ve arkadaşlar kanalımı izleyen kişilerin çoğu abone olmayan kullanıcılar.
Bunu da belirtmek istiyorum. Yani dikkat edelim bu duruma. Abone olmaya özen gösterelim eğer izlemeyi seviyorsak bu kanalı. Çünkü arkadaşlar ben de emeğimin karşılığını böyle almak istiyorum. Yani ben bu kanala emek veriyorum. Mesela siz bir videonun arkasında bir 10 dakikalık 15 dakikalık bir video. Ama o videonun arkasında en az bir saat vardır arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayarak izleyin bir videoyu. Ve tabi mesela video çeken bilir. Video çekenler çoğaldı. Ama mesela öyle video çekmeyi bir oyun haline getirenler değil. Direkt video çekmeyi ciddi bir iş halinde yapanlar bilir bunu. Anladıysanız iyi. Çünkü bunlar zor bir iş arkadaşlar. Montajlaması, yapması, editlemesi, introlar falan filan, kanalda geleceği yer, onların açıklamaları falan filan bayağı bir süre alıyor. Bayağı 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 bir süre alıyor. Yani bunu da göz önünde bulundurarak bu videoları izlerseniz sevinirim. Çünkü bunun arkasında mükemmel bir emek var arkadaşlar. Yani mesela bir kanalın arkasında bir 10-15 kişi çalışıyor olabilir ama benim kanalımda tek bir kişi çalışıyor, o da benim. Çünkü Nesil de geçenlerde bıraktı kanalı. O yüzden Nesil'in videoları daha fazla gelmeyecek. Bunu da bu videodan söylemiş olayım. Ve eğer arkadaşlar videolarımı izlemeyi seviyorsanız lütfen ve lütfen sonuna kadar izleyin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.